Gölge, Doğan, merhaba oğlum. Göktuğ şimdi 100 aboneye özel video çekecekti. <laughs> Ama abonemiz 101 olmuş. O zaman 101. aboneye özel video çekeriz biz de, değil mi?
Evet.
Ha, nereye gitti Duman? Duman da içeri.
Açayım mı ben? Kapıyı.
Şimdi açacaksın da bu sefer şey yapacaklar ya. Hemen atlayacaklar. Biraz burada onları oyalamak lazım, biliyor musun?
Ama biraz
Gel. Gel bakayım buraya, gel.
<laughs> açacağım sanıyorlar.
Gel bakayım Duman.
Ne oldu? Dur.
Anadolu çoban köpeği Duman. Artık kangal demiyoruz onlara. Çünkü o kadar kangal profesörü var ki onlara cevap yetiştirmekten sıkıldım. O sebeple artık Anadolu çoban köpeği diyorum.
Çay çoban.
Hiçbir iddiamız yok yani. Kangaldır veya işte şöyledir böyledir iddiamız yok.
Dur. Tamam. <laughs> Gölge dur.
Sadece bildiğimiz bunlar çok tatlı, sevimli, insanlarla çok barışık, çocukları çok seven, iyi huylu, güzel köpekler ve çok yakışıklılar.
Hele gölge ya. Geceleyin ama suratı düşüyor bir kulaklarıyla birlikte.
Evet. Şimdi birazdan dışarı çıktıklarında onlar mutlu olacaklar zaten.
Az daha zayıf olsa demirden çıkacak ya.
Bakayım. Duman gel oğlum, Duman. Bakalım şöyle. Yandan bakıyor, görüyor musun? Evet Göktuğ, sen anlat bakayım. Sen gölgeli Duman'ı seviyor musun?
Yani evet.
En çok onlarla ne yapmayı seviyorsun mesela?
Gezmeyi, dolaşmayı. Ve onlarla birlikte olmayı.
Süper değil mi? Çok güzel vakit geçirmek.
Hı. Yani evde duracağım ben 24 saat burada dururum.
Hayvanları sen çok seviyorsun anladığım kadarıyla.
Hı.
Ama onlar da seni çok seviyor. İyi anlaşıyorsunuz yani. Şimdi Duman umudu kesti, biliyor musun? Duman umudu kesti.
Gölge dışlıyor onu ya.
Gölge de psikolojik baskı yapıyor şu anda.
Lan.
Gölge. Bak. Aç artık diyor, aç diyor.
Esniyor.
Açacağım şimdi tabii de. Biraz sohbet edelim biraz, değil mi?
Oyalayalım.
Biraz şu enerji, ilk başta geldiğimizde çok enerjik ve heyecanlı oluyorlar ya. O zaman çok üstümüze atlıyorlar. O yüzden şimdi evet.
Ve tasmaları takmamıza izin vermiyorlar.
Şimdi şu heyecanları bir gitti. O sebeple şey yapacağız şimdi. Videoyu Aha, aynen.
Durdular gibi.
Şimdi videoyu durduralım, tamam mı?
Tamam.